Including the WSJ article.
Amerika Birleşik Devletleri'nde Filistin'e destek veren gazetecilerin cezalandırılma sürecinde son kurban CBS kanalının muhabirlerinden İbrahim Samra oldu.
Of course, we'll continue to follow that story as it develops right here on
Şirketi tarafından işten atılan Samra'ya destek için birçok sivil toplum örgütü toplantı yaptı. Konu, başta Washington Post olmak üzere birçok medya kuruluşunda işlendi. Eski kanalına karşı hukuk mücadelesi başlatan Samra, uluslararası basında ilk defa TRT Haber muhabiri Ali Artmaz'ın sorularını yanıtladı.
I just wanted to be a journalist. That's all I wanted to do.
Sadece gazetecilik yaptım.
I just wanted to tell the story that was in front of me.
Benim kanaldaki görevim Müslüman topluluklarla ilgili haberlerdi.
And that's what I did, sincerely, with the utmost integrity.
İçtenlikle onların tepkilerini, düşüncelerini anlattım.
I mean, being Palestinian at a time where even the highest court in the world is calling a plausible genocide,
Neredeyse tüm dünyanın kabul ettiği, İsrail'in yaptığı soykırım gerçeğini ele aldığım için işimden kovuldum.
that has a huge impact and that has implications.
İbrahim Samra, "Susturulan sadece ben değilim, buradaki bütün Müslüman topluluklar" dedi.
Sure. I mean, I think especially when it comes to Palestinian voices,
Ne yazık ki ABD'de Müslümanlar ve Filistinliler sansürlendi, bastırıldılar, marjinalleştirildiler.
they've been suppressed, they've been marginalized, they've been censored.
Bu doğru bir adım değil.
And this is not right, because each community should be allowed to cover, a person should be allowed to cover and do their job and be who they are at the same time.
ABD'de her topluluğun fikrin sesi çıkmalı. Onlar sadece beni kovmadılar. Aslında benim bölgemde temsil ettiğim Müslümanları kovdular. Onların sesini kıstılar.
And that's where I really stand with things.
Filistin asıllı Amerikalı gazeteci İbrahim Samra, zaman zaman duygularını açıklamakta zorlandı. Hukuk mücadelesi başlattığını anlattı.
The message they sent to me is,
Gerçekten yıkılmış durumdayım. Gördüğüm muameleye çok kırgınım. Ama pes etmeyeceğim.
really is, devastated.
Bu mücadele benim kimliğimi ortaya koyacak.
I'm hurt.
Evet, ben gazeteci olarak işimi kaybettim ama daha yıkıcı olan konu şu ana kadar Gazze'de 130'dan fazla gazetecinin öldürülmesi ve ne yazık ki burada hiç gündem olmaması.
Define I did the right thing.